Çok uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhaba. Birkaç gündür yoğunduk. Tarla biçmeye çalışıyordum, toplamaya çalışıyordum. Bugün de en son nihayetinde artık bağlatıyoruz. Bu yıl makine biraz farklı. Her iki yıldır Krone vardı. O bağlıyordu büyük makine John Deere ile. Bu yıl bir tane yüzlük New Holland var. Arkasında KAYHAN Ertuğrul var. Bu şekilde bağlıyoruz. Diğer makinede strecini çekiyor. Böyle burayı diziyoruz hepsini tek tek. Benim kendi traktörümde Tümosan'da ot toplama makinesi takılı. O bir yandan topluyor, bu tarlayı bitirdi. Şimdi diğer tarlaya geçti. Dün gece bitirdik biçimini. Hatta bu sabah bile bitti diyebilirim yani. Makine de sağ olsun biraz uzaktan geldi. Bir günde akşama kadar işimizi bitirmeyi planlıyoruz bakalım. Bir kaza bela olmazsa akşam saatlerine doğru biter muhtemelen. Bu şekilde bir tanesi strecini sarıyor. Alıyor götürüyor. E, avlu boyuna tarlanın kenarına tek sıra haline diziyor. Daha sonra ben bunları kendim çekeceğim kendi kepçemizle. Ataşmanlı kepçe var biliyorsunuz zaten. Kasamız da var. Bu yıl tırla uğraşmayacağız. Toplar yukarıda makineden çıktığı zaman eğimli bir arazi olduğu için kendi başına alt tarafa kadar geliyor. Mesela bu top muhtemelen tepenin üstünde çıkmıştır. Şu mesela tam şurada bir yerde çıktı geldi buraya. Hani e, bu traktör için de iyi oluyor. Tarlada çok gezmiş olmuyor. Biçimde biraz geç kaldık. Bezelye biraz kurumuş. Bazı yerlerde yatık olduğu için makinede biçmedi. Öyle böyle bitirdik ama zor zor. En azından e, yetiştirdik pazar günü balya makinesine.
Çünkü bu makineyle bir hafta önceden falan anlaşmıştık. Pazar gününe sözleşmiştik. E şimdi son dakikada da arayıp adamı yani biz işi bitiremedik gelmeyin demek de olmaz. O yüzden bayağı bir sıkıştırdık. Sürekli yanıma insan aradım. Bir şoför değiştik. Traktör bulduk, makine bulduk. En sonunda hallettik bir şekilde. Zaten her yıl ot biçme işi biraz maceralı oluyor. Sürekli bir arıza falan veriyor makineler. Şöyle kurudu biraz. Kamerada çok kuru gibi gözüküyor ama yeşil aslında. Bak şöyle bir tane taş girmiş şuraya. Şuraya da bir tane taş girmiş. Şuraya da bir tane taş girmiş. Ottan daha çok taş girmiş bizim bunun içine ya. Şu şekilde bak bezelyeler. KAYHAN Ertuğrul yedi bıçaklı ama sanki çok bıçaklık bir işi yok gibi ya. Pek bıçak şey yapmıyor. Bakın top geliyor. Çıkardı mesela. Top geliyor, kaçın. <laughs> Namlunun üstünde kalmasın dedim. Namlunun üstünde kalmadı. Yanında kaldı, iyi. Yani misal tarlanın en üstünde çıkan top <laughs> adamın ayağına kadar geldi. Muhtemelen bir yarım saat içerisinde bu tarafta biter. Artık diğer tarlalara geçeceğiz. Karşı tarafta var bir otuz otuz beş dönüm bir arazi. İki parça. Daha sonra diğer tarlalar var. Şu anda benim e, Tümosan gitti. O tarafı toplamaya başladı. KAYHAN Ertuğrul. Yüzlük New Holland hiç zorlamıyor. Direkt geliyor geçiyor. Şimdi yeni bir tarlaya geldik. Burası beş dönümlük bir arazi. Ot yatmıştı. Burasını şık şık dediğimiz bir aletle biçtik biz. Hani e, tamburlu sağanlarla, ot biçme makinesiyle değil. Biraz daha farklı bir makinayla. Biz çünkü bizim makinamız bozuldu. Bundan sonraki otuz dönümü o şık şık dediğim makinayla biçtik. E, şimdi burasını toplayalım. Makine buraya gelecek. E, buradan önce bir kırk dönümlük bir arazi daha vardı. Orada görüntü almayı unuttum. Ya da fırsatım olmadı aslında. Orasını da bitirmek üzere. Bir saatte falan bitirir muhtemelen. Hemen arkamızdan geliyor makine zaten.
Bakalım hepsinde iş sonunda toplam kaç tane top çıkacak. Rulo balya. Bu arada yangın çıkmaya meyilliydi bir arazide. Yan tarafımızda, yan tarafımız değil de alt tarafımızda bir yerlerde başka bir tarlada ot biçiyordu bir abi. elli beş altmış yaşlarında bir abi. Ee, nasıl olduysa artık muhtemelen e, bıçaklardan kıvılcım attı. Yerde taşla falan çarptı. Alev almış. Şöyle yüz metrekarelik bir yer yanmış ama çok fazla bir duman çıkmıştı. Ne olur ne olmaz diye dedik, önünü alamaz falan. Yerlerde hafiften kurumaya başladı zaten. Otlardan belli. İtfaiye arayalım dedik. Aradık. Geldiler sağ olsunlar ama hani söndürmüştü abi. Muhtemelen bir baktılar, soğutma falan yapmışlardır. Geri dönmüşlerdir onlar da. Öyle bir anım, anımız da oldu. Burası dere içinde. Şöyle bak, güzel güzel söğütler var burada. Bir sürü söğüt ağacı var. Şurada aşağıda dere var. Su falan. Su akıyordur belki, belki akmıyordur. Şimdi yılan falan çıkar, hiç canım girmek istemiyor. Buradaki ot güzel, beğendim. Güzel de biçmiş. Yatık olmayınca bu makine güzel biçiyor. Yatık olunca biçemiyor. Şöyle üzerinden geçiyor gidiyor bak yatık olunca. Biraz daha helikopterler koparıyor. Güzel oluyor. Karardı artık ee, ve son tarlaya geldik. Burası taşlık dediğim yer benim. on dört dönümlük bir arazi. Artık saat kaç oldu? on falan oldu. Muhtemelen bir saate elli beş dakikaya, elli dakikaya falan burasını da bitiririz. Gayet huzurlu bir şekilde evimize gideriz. Bir arıza, bir kaza bela çıkmazsa, umarım çıkmaz. Burası adından da belli olacağı gibi biraz taşlı bir yer. Makinede sigorta kesittirebiliyor. Zaten kamerada çok odaklamıyor. Taşları falan gösteremeyeceğim size. Belli olmuyor. Bu şekilde. Bakalım birkaç gün sonra da ya da yarın Tümosan'la birlikte gelip kasayı takıp topları taşımaya deneyeceğiz, uğraşacağız. Yapabilecek miyiz? Onu da hep beraber görürüz. Onun da videosunu çekerim, bunu eklerim. Hepsini tek video halinde paylaşırım muhtemelen. Işık kaynağı gidiyor. Evet. Sonraki videolarda görüşürüz.
Burada bir sürü kol falan var. Bu kollarla kepçeyi idare ediyorum. O sırada da topları düzeltip alıyorum falan. Video çekemiyorum. Kusura bakmayın. Ama bu şekilde topu arkama aldım. Şöyle şunlardan kaldırıp indirip düzeltip açıp kapatıp falan. Böyle on tane top koyuyorum kasaya. Alıp gidiyorum her defasında on tane tek turda. Bu şekilde işçilik.
kırk yıl sonra sizce teknoloji bize hangi şaşırtıcı çözümlerle gelecek diye sorduk. Bunlar da sizin yorumlarınız.
İyi akşamlar Ümit Bey, ben Antakya'dan Nurten. Şu anda sizi dinlemekte olan canımın içi.
Bildiğiniz üzere artık bağladık, çektik. Ee, böyle eve geldim artık. Bir kısmını bu tarafa indirdim. Bir kısmını da, bir kısmını da buraya indirdim. Daha yarısını getirebildim henüz. Bir bu kadar daha gelecek. Bu şekilde.